Eriyorum.
Arkadaş eriyorum ne ya?
Çaresiz durumlardaki pasif direniş şeklim. Ayşecik filminden. Cadının üstüne su döküyorlar. Cadı da eriyorum diye eriyor. Çok sağlıklı bir çocukluğum olmamış mı ya acaba benim?
Tatlısın.
Sağ ol.
Da biraz pedagojik bir vakasın.
Orçun hop! Kahvaltıya gelsene hayta. Yan tarafa neşe-i muhabbet, bize gelince mahkeme duvarı.
Yan taraf komedi dede ya.
Bizim ev?
Kabus şatosu. Sürekli trajedi, sürekli drama.
Hiç de değil.
Vay başıma gelen! Dört kilo almışım. Ölem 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 nerelere gidemem. Her şey benim başıma geliyor ya. Neden ya? Neden ya? Neden ya?
İddianamem bu kadar sayın yargıç.
Ama evladım ben öyle değilim ki. Ben çok esprili, şakacı, hikayesi bir dedeyimdir.
Dede Korkut o. Sen karıştırdın onu.